Değerli katılımcılar, hepinize güzel bir akşam diliyorum. Bu videoda TRCAS Petrol hisse analizini paylaşıyorum. Günlük grafikteyiz, lineer ölçek çalışıyoruz ve matematiksel anlamda kullanabileceğimiz tüm silahları şimdi TRCAS Petrol üzerinde tatbik edeceğiz. İlk önce regresyon kanalları ile başlayalım. 144 gündür devam etmekte olan siyah renkli yükseliş kanalı orta uzun vadeyi temsil ediyor ve onun içerisinde 36 gündür devam etmekte olan düşüş regresyonunu görmektesiniz. Bu kısa vadeli regresyon kanalı, mavi renkli olandan bahsediyorum. Şimdi dikkat edecek olursanız hissenin 144 günlük bu orta uzun vade olarak bahsettiğim siyah kanalın altında 5. gün kapanışı oluyor ve her geçen gün tekrar kanalın içerisine girmesi zorlaşacak. İki sebepten ötürü bunu söylüyorum. Birincisi, kanalın içine girebilmesi için gereken seviye her gün biraz daha yukarı gidiyor dikkat edecek olursanız ve çok fazla değil, 2 gün 3 gün içerisinde girmesi gerektiğini düşünürsek eğer minimum 19.48 üzeri kapanışlar gerekmekte TRCAS için. Ancak o durumda tekrar bu siyah renkli kanalın içerisine geri döndüğünden bahsedebileceğiz. Peki bu orta uzun vadeli kanal dahilinde bulunan hareketin fiyat hareket genel hatları nedir? Şu şekilde ortaya çıkıyor. Tekrar kanalın içerisine dönmesi halinde belki de yeni bir yükseliş fiyat hareket dalgası başlayacak. Bunu bilemiyoruz. Kısa vadeli olarak değerlendirdiğimizde ise ne görüyoruz? Hemen dile getirelim. Bir saniyenizi rica edeceğim. Şimdi 36 gündür devam eden bu düşüş regresyonunda ise kanalın dibine oturduktan sonra artık oradan bir yükseliş tepkisi gelmiş. Bundan sonraki hareket yine bu kanal dahilinde de devam edecek bile olsa şu şekilde yine ana yönün aşağı yönlü olduğunu söyleyeceğiz. Ne zamana kadar? Birincisi, bu 144 günlük kanalın içerisine atmadığı sürece yön aşağı görünüyor. İkincisi, Kanal içerisine girdikten sonra bile bu mavi renkli kısa vadeli kanalı da yukarı yönlü çevirebilecek bir fiyat hareket dalgası oluşturması gerekiyor. Ancak o durumda biz Turcas'ın tekrar yeni bir yükseliş dönemine girdiğinden bahsedeceğiz. Peki biter mi? Bitmeyecek. Ne çıkacak karşımıza? En yakın dönemde görmüş olduğu zirve bölgesinde oluşan bu direnç bandıyla karşılaşacağız. Burayı da aşması hali önünü açacaktır. Nereye kadar? Tabii ki tarihi zirve bölgesi olan bu kırmızı bant direnç bölgesini aşması hali hariç bu bölgede takılabilir. Şimdilik bunu söyleyebiliriz. Evet, regresyon kanallarını kapattım. Şimdi ekranda EMA'lar var. Bir fiyatın değerlendirilebilmesi için iki tane önemli nosyondan biridir EMA'lar. Diğerleri de trend kanalları ya da regresyon kanalları. Şimdi EMA'lara baktığımızda gerçekten işlerin zorlaştığını, hangi tarihten itibaren yaklaşık buralarda iş zorlaşmış, 10 Ocak. Neden böyle söylüyorum? Çünkü kısa vadeli EMA'ların birbirini aşağı yönlü kestiği, hatta EMA 8'in EMA 89'u aşağı kestiğini görüyorum. EMA 21, EMA 34 ve EMA 55 aşağı kesmiş. Son derece zayıf bir görüntü ve yükselişlerin sadece tepki değil de yeni bir yükseliş dalgası oluşturabilmesi için bugünkü kapanış itibarıyla aşmamız gereken dikdörtgen kırmızı bölge burası. Yani hissenin en kötü ihtimalle 20.70 üzerinde kapanışlara ihtiyacı var. Bunu bir an önce yapması gerekiyor. Aksi takdirde her yükseliş hareketi satış anlamında fırsat şekline dönüşecektir. Şu şekilde düzeltmelerle tekrar aşağı akışlar olabilir. Her EMA direnç teşkil eder. Bakın EMA'ları uzatıyorum. Şu şekilde bir görünüm var. Bu bölge yoğun direnç bölgesi olacak ve hissenin bu bölgeyi aşmadıktan sonra yakın dönem zirve bölgesine gidişi gerçekten çok zor. Temizliyorum ekranı. EMA'lara göre durum bu. Düşüş nerede durmuş? EMA 144'te durmuş. Tekrar aşağı yönlü bir harekette EMA 144'ün tekrar destek çıkabilmesini ümit ediyorum. Ama piyasa geneli bozulursa, satış baskısı artacak olursa o durumda EMA 144'te duramayan yeni bir düşüş dalgası da karşımıza çıkabilir. Görünüm oldukça zayıf. Dediğim gibi çok fazla oyalanmadan, bakın son 3 günde yapmış olduğu yükseliş hareketi iyi gibi görünse de EMA'lar açısından herhangi bir anlam ifade etmiyor. Sadece EMA 144'te tutunup yukarı tepki verdiğini söyleyebiliyorum. Alım için düşünen yatırımcıların biraz sonra indikatörlerle ve algoritmalarla anlatacağım. Orada karşımıza çıkacaktır. Dilerseniz O kısımda bu bilgiyi verelim. Gelelim HSD trend analiz algoritmasına. Algoritma sat sinyalini vermiş. Pozisyonu kapatmış. Nerede? 19.50'li fiyatlarda pozisyon kapanmış. Mumlar kırmızı. Yeni bir alım sinyali görünmüyor. Diğer günlük algoritmaya geçiyorum müsaadenizle. Matre algoritması ekranda, günlük grafiklerde kullandığım ikinci algoritma. Burada da sat sinyali gelmiş ve yeni bir alım sinyali henüz yok gördüğünüz gibi. Matre önemli bir algoritmadır. Özellikle Turcas'ta gördüğünüz gibi %90 sinyal doğruluğuyla çalışıyor. Al sinyali görünmemekte. BUM algoritmasına geçtiğimde BUM zaten çok çok önce şu harekette de kül yutmamış gördüğünüz gibi. Sat sinyalini verdiği tarihi 11 Kasım Cuma, o tarihten bu yana pozisyon taşımıyor. BUM algoritması, mumlar kırmızı, yeni bir yükseliş fiyat hareketi hesaplanmamış. Devam edelim. RUA V3 diğer günlük algoritmayı paylaşıyorum. Alım sinyali mükemmel bir pozisyon. Bakın 9 Ağustos Salı açmış olduğu pozisyonun kısmi kar satışları yapılmış ve pozisyon kapanışı çok iyi bir seviye yine 19.96'da pozisyonu kapatıyor. Nerede açmıştı? İrdeleyelim. 8,5 lira civarı. Gördüğünüz gibi sonrasında gelen yeni bir alım sinyali yok. Dolayısıyla alım için bu algoritmada da acele edilmesi gerekmiyor şeklinde görüş belirtebiliriz. 4 saatliklere geçiyorum. MGB 4S ekranda 4 saatlik grafik üzerindeki sinyallere baktığımda pozisyon kapanışını görmektesiniz ve yeni bir alım sinyali gelmemiş. 20-22 üzerinde kapanışlar görülmediği sürece alım sinyali gelmeyecektir. Miraculum 4S'e geçiyorum. Miraculum'da da yeni bir pozisyon açılışı yok. Gördüğünüz gibi pozisyon kapanmış. 20.95 seviyesi ve yeni bir al sinyali, yeşil mumlar görülmüyor. 4 saatlik grafiklerde de oldukça zayıf bir görünüm dikkat çekiyor hareketli ortalamalara bakıldığında. Evet. Devam edelim. Yeni nesil indikatörleri vermeye başlayacağım. İlk önce günlük grafik üzerinde her zamanki gibi orta vadeli trend yön göstergesini yerleştiriyorum. İndikatöre bakıldığında kırmızıya döndükten sonraki bölge, yani şu bölge kesinlikle artık yatırım alım yönünde düşünmenin tehlikeli olacağı bölge imiş maalesef.
Risk aşağı yönlü gerçekleşmiş çünkü kırmızı bant bölgesidir bu bölge ve kesinlikle alım yönünde düşünmek için acele etmemek gerekir. Fiyatın bu bant üzerine yerleşmesi ve bandın yönünü tekrar yukarı çevirerek yeşile dönmesi gerekir. Neredeki gibi? İşte buradaki gibi. Yeşile döndükten sonra rahatsınız. Orta vadede iyi kazanç sağlayacağınız bir yükseliş dalgasına girdiniz demektir. Şu anda öyle bir görünümün olmadığını siz de görmektesiniz. Devam edelim. Tolerans. Bu düşüş tolere edilebilir miymiş? Hayır. Kırmızı gölge başladıktan sonra şu bulut maalesef bir düşüş bölgesini bize anlatır ve alım yönünde burada da acele edilmemesi gerektiğini görmekteyim. Devam edelim. M2 eğrisini veriyorum. Alım için bu eğrinin üzerinde fiyat oluşumları gerekiyor. 23.59'da bulunuyor bu seviye. Devam edelim. EMA TR. EMA TR'de aynı şekilde bu bandın üzerine yerleşmeliyiz. Ancak fiyat oldukça uzak gördüğünüz gibi bu bölge 20-20, 20-30 bölgeleri. Magic D'yi veriyorum. Magic D çizgimiz evet kırmızı ve üzerine atıp tutunmadığı sürece yeni bir al sinyali burada da oluşmayacak. 19.75'te bulunuyor seviye. 19.75 üzeri yerleşmeler şart bu indikatöre bakacak olursak. Kama Elesma kesişmesini veriyorum. İşte felaket zaten burada görünüyor. Bakın şu noktalı çizgi Elesma, siyah renkli çizgide Kama, Kaufman. Kaufman Elesma'yı aşağı keserse maalesef uzun vadeli oluşmuş olan yükseliş fiyat hareket dalgasının tamamlandığından bahsederiz. Bakın yukarı kesişme ile birlikte açılan pozisyon burada. Çok dikkat edin, mükemmel bir pozisyon bu. 3.62'de aşağı yukarı o bölgede kesişme var ve sonrasında ortalamaların birbirini hiç kesmeden bütün bu parabolik, hiperbolik adına ne derseniz deyin, bu kavisli yapının tamamının kazanılmasını sağlamış. Kesişme yeri burası gördüğünüz gibi ve bu kesişme ile birlikte pozisyonun kapatılması gereken gün ise şu gündür. 4 Ocak Çarşamba. Fiyat seviyesi en düşük 21.50, burada kapanılması gerekiyor imiş. Bunun anlamı artık Dediğim gibi bu bölgede başlamış ve bu bölgede sonlanmış olan bir yükseliş fiyat hareket dalgası artık yok. Yeni bir yükseliş hareketi için uzun vadede bu kesişmenin tekrar yukarı gerçekleşmesi gerekiyor. Yani Kaufman gidecek, tekrar Elesma'yı yukarı kesecek. Elesma şu şekilde devam ediyor. Kaufman'ın önce yatay sonra yukarı dönmesi lazım. İşte aşağı yukarı kesişme yerleri de yine 23-24'lü seviyeler oluyor ki bu bölgede savaş bölgesi zaten. Burayı aşıp üzerinde yerleşmeler uzun vade için yeni bir fiyat hareketinin başladığına işaret edecek çok net bir teknik görünümden bahsediyorum. Finkorat'ı veriyorum. Finkorat'ta çizginin üzerinde olmalıyız. Alım düşünmek için 21.62'de bulunuyor çizgi. 21.62 üzeri yerleşmeler şart. Aksi takdirde alım yönünde acele etmemek gerekir şeklinde düşünebilirsiniz. Finkorat'ta da bu eğrinin tekrar kavislenip yukarı dönmesi ve mavi renge dönmesi lazım. Gördüğünüz gibi henüz o görünümden çok uzağız. Victor'a bakalım. Victor ne yapmış? Pozisyonu kapatmış. Asla ve asla yüksek maliyetli bir tahtada kilitlenmenizi her zaman için engeller. Kilitlenmenize mümkünatı yok. Yani o imkanı size vermez. Kesinlikle pozisyon kapattırır ve yükseliş fiyat hareket dalgalarında da karınızı realize etmek suretiyle tahtada risk minimum şekilde gitmenizi sağlar. Sat sinyalini gördünüz. Anlatacak çok bir şey yok. Mükemmel yerde gelmiş. Olay bitmiş. Ignis'i veriyorum. Ignis'te de bakın pozisyon kapatılan yer, tarihe bakın. 3 Kasım. 3 Kasım'dan sonra bir daha burada 4 Kasım düzeltiyorum. Bir daha burada pozisyon açılmamış, bu bölgede tahtadan çıkılmış. Şu çıkışın, yükselişin suni olduğunu görüyorum Ignis'e baktığımda. Evet, yeni nesil indikatörlere geçiyorum. Ignis'i kapatalım önce, ortalık karışmasın. Pardon, evet. Şimdi öncelikle MAP'yi değerlendirelim birlikte. Sarı satış baskısı dönemini gösteren barlar görüyorsunuz. Bu barlar varsa siz tahtada yoksunuz. Nereden itibaren? İşte böyle. Bu bölgede siz bulunmamalısınız MAP'ye göre. Mavi bölge her zaman için para kazandıran bölgedir. Alım iştahını gösterir. Sarı bölge ise maalesef satış baskısının yoğunlaştığı dönemdir. Satış baskısı olduğu sürece tahtada yukarı gitme, uçma, kaçma, kopma, roketleme gibi terimler çalışmaz.
Kapattık. Fin'e bakıyoruz. Fin'de durum daha da gerisinden aslında satışa dönmüş. Gördüğünüz gibi Fin indikatörü burada kırmızıya dönüşmüş ve alım yönünde düşünülmemesi gereken döneme girmiş. Halen daha da devam ediyor. Buranın maviye dönmesi lazım. RSC'ye geçiyorum. RSC'de yeşil mumları seviyoruz. Yeşil mumlar para kazandıran mumlardır. O dönemleri işaret eder. Kırmızı mumların bulunduğu bölge ise bir düşüş trendidir. Burada alım yönünde bakın şurada al sinyaline dönmüş ancak hemen sonrasında şurada pozisyon kapatılmış. Yani şu şekilde burada alınan, burada kapanan bir pozisyon sonrası kırmızı mumlar. Yani bir terslik olduğu işin doğrusu değerli katılımcılar bu bölgede belliymiş. En geç bu bölge artık tahtadan çıkma bölgesiymiş indikatörlere baktığımda. RSC'den sonra HMACD, burada da pozisyon kapatılmış. Kırmızı bölgedeyiz ve tekrar dönüp maviye evrilmeden pozisyon açmak riskli olur alım yönünde. Evet, değerli yatırımcılar, kullandığım tüm indikatörler ve ayrıca algoritmalarla ilgili bilgiler için yorumlar, açıklamalar kısmındaki linkleri kullanabilirsiniz. Yeni nesil indikatörlerle ilgili analiz boyunca ekrana gelecek mail adresine e-mail atabilirsiniz. Algoritmalar için de dediğim gibi linkler geçerlidir. Ayırdığınız zaman için teşekkür ediyorum. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.